Cumhuriyet'in 100. yılı kapsamında İbrahim Erkal Dadaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde de bir program vardı. Şimdi o program geliyor ekranlarınıza. Erzurum Kültür Sanat ve Eğitim Derneği Cumhuriyet'in 100. yılı için sahne hazırladı. Cumhuriyet'in 100. yılı vesilesiyle Nice Yüzyıllara dramatizasyonu yoğun ilgi gördü. Cem İçyar yönetmenliğini, Ümit Gergit ise metin yazarlığını yaptı. Dramatizasyonun müzik ve şefliğini Vahit Alkır üstlendi. Koreograflığını Ferhat Önal'ın üstlendiği programda Kurtuluş Savaşı'ndan Cumhuriyet'in kuruluşuna giden süreç anlatıldı.
Sen benim gencim, ben senin baş öğretmenin Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve eserime sahip çıktığın sürece göğsünü gererek haykır. Ben özgürüm! Ben özgürüm!
Bar oyunlarıyla başlayan program İbrahim Erkal Dadaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde yapıldı. Anadolu'nun duygu dolu türküleri seslendirildi.
Babam saçlarını yolmasın.
Sahnelenen dramatizasyon katılımcıların beğenisini topladı.